Herkese merhaba. Bugün Excel videomuzda farklı bir konuyu işleyeceğiz. İşleyeceğimiz konu daha çok hazır raporlama programlarında, Cognos olsun, Tableau olsun ya da BI olsun, onlarda kullanılan harita grafiği üzerinde bir çalışma göstereceğim. Fakat bunu ne yazık ki nasıl yapıldığını size detaylı olarak anlatamayacağım. Ama size şöyle bir düzenlik yapabilirim. Aşağıda gördüğünüz maile, yani tamerkapan@gmail.com'a mail atarsanız bu raporu sizin kendinize göre ayarlama yapacağınız şekilde mail atabilirim. Bu rapor neyi anlattığını ben size kısaca söyleyeyim. Daha çok satış biriminin kullanabileceği bir rapor. Bunu Excel üzerinde yapabilir miyiz? Yani raporlama programlarıyla çalışmayan insanlar ya da şirketler Excel üzerinden bu tarz bir grafik, interaktif bir grafik yapabilir mi diye düşündüm. Ve biraz uğraştırdıktan sonra bu raporu hazırladım. Diyelim ki biz meyve satıcısı olalım ve 5 adet bir ürün satalım. Bunlar elma, armut, mandalina, portakal, üzüm. Kaç ton satmışsınız, ne kadar kar etmişsiniz, tonunu kaç liradan satmışsınız. Burada bu haritayı nasıl yaptım diye sorarsanız eğer, kesme yöntemiyle her ili haritalardan kestikten, coğrafi haritalar var. Coğrafi haritalardan kestikten sonra puzzle gibi tek tek böyle birleştirdik. Daha sonra tabii formül ve koordinatlarla o formülleri size göstereceğim ilerleyen zamanlarda, videonun ilerleyen zamanlarında. Şu anda da zaten köprüyü görüyorsunuz, bağlantıyı, formülünü üstte. Kısaca ben raporu anlatayım size. Mesela İstanbul iline biz toplamda 5 ürünün tamamını satmışız. Ve elmadan 85.000 ton satarken ton başına 99 TL kar etmişiz. Tüm ürünlerdense 83 TL ton başına kar etmişiz. Yukarıda sağda Açıklamalarda ise İstanbul iline satış miktarımızı, satış değerimizi, satılan malın maliyetini, brüt karımızı ve onların altında da ortalama satış fiyatı, ton başına satılan malın maliyeti ve brüt kar zarar. Aşağıdaki pasta grafiğinde ise ürünlerimizin satış oranını görebilirsiniz. Mesela en fazla İstanbul'a mandalina satmışız. Eğer tüm ürünlerden kar ettiysek burada her ürünün rengi değişmiyor. Hücrelerdeki renk değişmiyor. Fakat zarar ettiysek bunu size ikaz etmesi amacıyla mesela Mersin'de <clears throat> elmada ve mandalinada zarar etmişiz. Konya'da elmada zarar etmişiz. Hatay'da da elmada zarar etmişiz. Mesela Rize'ye sadece üzüm satmışız. Onun yanında ne var? Trabzon. Trabzon'a armut ve mandalina. Tabi alakasız ürünler ne alaka diye söyleyebilirsiniz. Ama uydurma rakamlar ve şeyler olduğu için değerler. Bu şekilde ben genelde raporları Excel'i bu şekilde ayarlayarak yoruyorum. Bu raporun Excel'de olduğu anlaşılmıyor. Hemen bu raporun detaylarını incelememiz için sekme komutları gösterdikten sonra dosyaya gelelim. Seçenekler, gelişmiş, sayfa sekmelerini göster, satır ve sütun başlıklarını göster diyelim. Bu raporda iki adet sayfamız var. Bir ana harita sayfamız, grafiğimizin olduğu. Diğeri de verileri yazdığımız hesaplama sayfası. Hesaplama sayfasında neler var diye söylerseniz, haritayı hangi il, hangi hücrede onların formüllerini ayarladık. Tüm illeri yazdıktan sonra 81 ilin tamamını yazdık. Ondan sonra formüllerimiz. Burada da sizin ayarlamanız için Sarı alanlara dokunmayın. Sadece yeşil alanlara kendi rakamlarınızı yazabilirsiniz. Yeşil alanları neye yazacaksınız? Mesela R sütuna satış değerinizi, satılan malın maliyetini ve brüt karınızı. Yine sarı alanlara dokunmuyoruz. Burada satış miktarlarını yazın her ürün için. Bu ürünleri büyük zaten siz değiştirirsiniz. Ve burada da brüt karınızı yazabilirsiniz. Tabii bu siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz bu yeşil alanları. Ondan sonrasında raporunuz zaten otomatik olarak verileri çekeceğinden hazır olacak. Çok zor bir rapor hazırlaması. O yüzden size nasıl hazırlandığına dair bir anlatım yapmamın imkanı yoktu. Yani ileri Excel değil, bayağı bir ileri Excel bilmeniz gerekiyor. Ancak bu raporda yararlanmak istiyorsanız, benim verilerim bu rapora çok uygun, ben bunu kullanırım diye düşünüyorsanız, tamerkapan@gmail.com adresine mail atmanız halinde ben bu raporu sizin kendi verilerinize düzenleyeceğiniz biçimde mail olarak tarafınıza iletebilirim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.